Şöyle hemen hızlı hızlı başlatacağım çünkü ben çok hastayım. Hastaneye gidecektim. Gitmeden önce birazcık vaktim var dedim oyuna biraz gireyim. Çünkü aklım dedede kaldı son kazandığım kazançtan sonra. 13.000'le falan başladım bugün bu arada. 12x çok iyi. Bak x'leri başlangıçta şuraya toplamasına o kadar seviniyorum ki. Tam ondan sonra küçük küçük veriyor ama ben artık buradayım abi, çıkmıyorum. Güzel 500 TL, ne olur x ver. Ne olur bir tane x ver de 14 ile çarpsın. Hadi lütfen. Ay sıçayım senin ağzına. Artık Sweet Bonanza Bonanza boş yani. Ben artık bu oyundayım. Bitti. Çok sevdim ben oyunu ya. Gerçekten çok sevdim. Hadi bari bundan sonrası için bir şeyler yap. Kupaları da ver ne olur. Çarpan indir lütfen. Bir tane çarpan indir. Bir tane çarpan indirir misin? Güzel, harika. Bak rica edince oluyormuş demek ki. <laughs> Son el bir şey ver. Çarpan indir. İndir bir tane çarpan. Boşa sıkma şu çarpanları. Boşa sıkma. 5000 daha devam edeyim. Ondan sonra bahis yükselteceğim. Bu arada bu oyunda free spin almadan da orada içeriden oynayınca da güzel para veriyor. Ben onu fark ettim. Kupaları da ver. Saatleri de ver. Ne olur ne olur. Çok güzel. Mavi şekerler. Şeker mi onlar ne bilmiyorum. Çok güzel. Bir çarpan daha versen var ya. Tadından yenmezdi ama. Neyse güzel verdi. Oha 5 free spin de mi verdi? Güzel. Güzel güzel. Bak iyi başladı. Eminim iyi bitecek. Ama dede bir gün beni sonlandıracak. <laughs> Yani bu dedenin elinden olacak benim bitişim, batışım. Sürekli bana bu kadar şanslı geleceğini düşünmüyorum çünkü. O gün bugün de olabilir, bilmiyorum. Hadi. Şımardın yine. Güzel çarpan niye vermiyorsun ki acaba? Acaba? 6x biriktirdin sadece. 4 free spin kaldı. Güzel, çok güzel. Biraz daha bir şeyler. Morları versen, morları da vereceksin, morları da vereceksin. Çok güzel. İndir bir şeyler daha. Güzel, harikasın. Böyle devam et.
İyi, bastığım parayı geri vereceksin herhalde. Şu 3 spinde bileceğiz, anlayacağız. Neyse geri vermiş zaten. 4000 lira falan. Olsun, güzeldi. Tamam, birazcık bahis yükselteceğim, verecek gibi çünkü boş geçmesin ellerim. Korkuyorum böyle 5000'lik falan girdiğim zaman çok güzel paralar verince tüh ya diyorum anasını satayım. Keşke 10.000 lira girseydim. Hadi. Biriktir şurayı hadi. Oğlum yapma, ne zaman bahis yükseltsem bunu yapıyorsun bak. Bütün oyunlarda böyle ne zaman bahis yükseltsem bir şey oluyor oyunlara yani. Çarpan ver artık. Güzel, çarpan ver artık. Ne olursun çarpan ver artık ya. Abi indireceksin mi? Neredeyse şunlar. Şükürler olsun. Sonunda anasını satayım indirdin 2x. Sağ ol, teşekkür ederim. Çarpan ver. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Böyle devam et. Sana oha çok güzel. Başka bir şey istemiyorum ki. Harikasın. Harikasın. İşte bu ya. Tamam. Bu kadar bak. Oynayacağım, çıkacağım, gideceğim. Bu kadar. Başka bir şey istemiyorum. Biraz daha bir şeyler daha verirsen ben biraz doyumsuzum biliyorsun. Çarpan indir. İndir bir çarpan, 24 ile çarpsın ne olur. Harika. Oha. Oha. Ne verdi o şimdi? İnanmıyorum. Biliyorum abi, iyi ki bahis yükselttim ya. İyi ki bahis yükseltmesem ben burada kahrımdan ölürdüm herhalde. Hala veriyor. Bir tane daha çarpan indir lan. Harikasın sen ya. Harikasın. 51.000 TL yaptı. 13 ile girdim. Çok iyi. Devam asla etmeyeceğim. Çünkü bundan sonra paramı yiyecek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Artık dedeyle devam. Yayında yaparız yakında. Kendinize iyi bakın. Bye.